Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitap çalışmamızın 84. mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. 27 Nisan 1320 tarihli mektubunuz beklemekten yorulan gözlerimi ve göz kapaklarımı süsleyip aydınlattı. Latif kadehlerdeki tatlı sular gibi berrak, dostluk ve sevgi güneşi gibi pırıl pırıl parlayan renkli söz ve tatlı cümlelerinizi defalarca okumuş olduğum halde bir türlü kendimi bundan alamadım. Maddi ve manevi lezzetlerine doyamadım. Cenab-ı Allah kaleminizin gücüne yardımını, lütuf ve şefkatiniz nispetinde ilmi ve irfanınızı artırsın. Biz fakir ve hakiri de değerli hatırınızdan çıkarmasın. Amin. Mevlana Cami Kaddesallahu Sırra Hazretleri buyurmuştur. Mecazi de olsa aşktan yüz çevirme. Zira o hakiki aşk için bir vasıtadır. Arap dilinde mecaz hakikatin köprüsüdür denilmiştir. Bildiğiniz gibi dünyevi makam ve mevkilerin başından sonuna kadar çeşitli vasıta ve değişik vesilelere başvurma mecburiyeti olduğu gibi, arada hiçbir fark olmaksızın şeyhinde fani olmayan insanın Allah'ın Resulünde, Allah Resulü'nde fani olmayanın Allah'ta fani olamayacağı tabiidir. Hiç şüphem yoktur ki hakkınızda ilahi bir bağış olarak verilen iman ve izan ile bizler gibi dervişlere göstermekte olduğunuz lütuf ve ihsana karşı Cenab-ı Hak sizi ikinciye, ikinci mertebeden de üçüncüye ulaştıracaktır. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda müminlerin kardeşlerinin gıyabında dua etmesi gerektiğini, yine kardeşlerinden dua istemesinin bu konunun önemini de ifade etmiş, dile getirmiş oldular. Aşkın saliki yani maneviyat yolcusunu vuslata erdiren önemli bir vasıta olduğunu vurgulayan Esad Erbili Hazretleri, maneviyat erinin manevi tecrübeleri bir bir ve tecrübe edilen şekillerde aşarak vuslata ermesi gerektiğini vurgulayarak bu mektubunu nihayete erdirdiler. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretleri'nin bu mektubunda dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.